Arkadaşlar part üç. Şurada bir küçük klozet var. Bir dakika. O ne ya?
Burası tuvalet. Burası tuvalet. Ay Zehroş.
Hey.
Dur girme girme Serra.
Serra bana bakar mısın biz senin küçük ördekte?
Evet.
Fotoğrafımı çeksene şeyden. Telefon kamerasını arkaya çevirerek.
Beni hiç çekmiyor bu. Hep hesabında sen benim herkes var.
Neyse sana göstermeyeceksin.
Bekle.
Hiç çekmiyor.
Bekle petimden inmem lazım.
Beni çekmiyor. Ben üzüldüm.
Ya o kadar miniyim ki.
Serra o dalini sana ben vermiştim değil mi kediye?
Evet. Paylaştım.
Tamam arkadaşlar işte tuvalet böyle.
Baksana. Baksana.
Abla bak bu sensin.
<laughs> Evet tamam. İşte arkadaşlar tuvalet böyle falan.
Ben kedi. Bunun adı, bu kedinin adını Dalin yapacağım ben.
Evet onu ben dalin koymuştum. Sen sonra sana verince kedi olmuş. Burada yatak odası falan.
Ben yap. Burası da yatak odası.
Bu yaş benim. Bu yaş benim.
Burada hem bir bebeğin, iki çocuğun, bir de bir annenin yatacağını düşün. Burada da bir televizyon var. Televizyonu böyle yatarken izleyebiliyorsun.
Arkadaşlar bu arada evlerimize like atıp profilimize de like atın. Abone olup like atmayı da unutmayın hesaplarımıza.
Sen makyaj mı yapacağım bu yaşta? Bak bak hele.
Serra sen beni hiç akışta paylaşmıyorsun.
Şöyle arkadaşlar burası salon. Arkadaşlar bu, bu kadardı.
İstemiyorsun.
Bir de şöyle yerlere oturup fotoğraf çekmek istiyorum. Serra gelin bakayım yanıma.
Sen de Ben kafamı çıkardım orada. Gözüküyorum değil mi?
Evet Serracığım. Ser Zehra sayesinde.
<laughs>
Ah!
Neyse paylaşmayayım.
Serra
Ha.
beni buradan şeyle paylaşsana beni
Bak bir benim bilgisayarım.
iPhone, iPhone'um gelince arkadaşlar.
çekip.
iPhone geliyor bana. Bunu gelince şey yapacağım. Şunlara bak ya. Şunlara tipe bak Allah aşkına. Tipsiz fullekler.
Bu kameraya. Fotoğrafını çekeceğim. Sizi etiketleyeyim.
Hesabımızı takip edin.